Allah, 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 Allah. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Allah, Allah, Allah. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Bu yağmurlu kış gününde projelerimizi yarısını gerçekleştirdik. Kuşlar, kediler ve bitkiler. Türk Silahlı Kuvvetleri de operasyona geçti. Ter- teröristleri cezalandırma operasyonu. Amerika ile Rusya, Washington'la Moskova dengeleri bozmayın diyorlar. Ama kim dengeleri bozuyor aslında? Onlar. Onun için biz böyle güçlü olalım. Biz de onun için sizinle internette biz de yayın yaparak hem kendi projelerimizi hem Türk İslam Birliği'ni kuvvetlendiriyoruz. Hem de eğlenceli videolarımız da var. O ayrı. Ama bu esas ulvi amaç için. Anladın mı? Bravo. Bravo kendine, bravo. Anladın mı? Bravo kuşlar, bravo bitkiler. Türk Silahlı Kuvvetleri, Bordo Bereliler, Altay, TİHA, SİHA, o füzeler olmasa, o yazılımlar olmasa, burası ecnebi, gavur, P K K'lı olur. Ama bak biz burada adaleti temsil ediyoruz. Gerçek Allah'ın adaletini bak. Bravo kedi, bravo. Türk İslam Birliği. beş iki sıfır yedi dört bir on bir on bir. Bu da frekansçılar diye aşağılıyorlar. O da her şey matematik içerdiği için o da onun matematiği. Sen yeter ki altın oran gibi şeyler nasıl varsa onların da olduğunu bil. Bravo, bu şirk değil, bu dinsizlik değil. Bravo. Bravo, bravo, anladın mı?